Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu harika görünen kurabiyelerin tarifini yapacağız. Oo, henüz fırından çıktı, çıtır çıtır ve o kadar güzel kokuyor, o kadar leziz ki. Hadi vakit kaybetmeden tarife bakalım. Evet, çok pratik mayasız poğaçalarımız için hemen tarife başlayalım. Bu şekilde bir su bardağı yoğurdu yoğurma kabıma alıyorum. Daha sonrasında bir çay bardağı, biraz ince uzun bir çay bardağı, normal standarda göre bir tık daha büyük. E, sıvı yağımızı koyuyoruz. Dileyen yüz yirmi beş gram tereyağı da kullanabilir. Sonrasında ben yumurtanın sarısını üstü için ve beyazını da içerisi için bu şekilde ayırdım. Yumurta akımızı da içerisine ekliyoruz. Bir püf noktası diğer tariflerde olmadığını düşündüm. Yarım limonun suyunu içine ekliyoruz ki poğaçamız kıyır kıyır olsun. Şimdi buraya kadar eklediğim bütün malzemeleri homojen şekilde karıştırıyorum. Evet, şimdi böyle bir kabıma üç buçuk, yaklaşık üç buçuk su bardağı unumu koydum. Su bardaklarımın ölçüsü iki yüz miligram bu arada. E, unu kontrollü bir şekilde dökeceğim. Evet, çırpmaya devam ediyorum. Artık elle çırpmaya geçeceğim arkadaşlar. Evet, hamurumuz yaklaşık on beş dakika kadar dinlendikten sonra diğer işlemler için hazır. Ben içerisine şöyle yarım demetten daha az dereotu kullanacağım. Dilerseniz maydanoz kullanabilirsiniz. Her ikisini de sevmiyorsanız eğer sade yapabilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınıza kalmış bir şey. İyice karıştırıyorum. Evet, sizlerle bir püf noktası daha paylaşacağım. Arkadaşlar bunu bu şekilde ceviz büyüklüğü kıvamına getirip içini açıp peynir, lor, patates, dilediğiniz iç malzemeyi koymak yerine eğer siz de benim gibi lorlu yapacaksanız direkt üzerine dökebilirsiniz. Şu an kasemde yaklaşık iki su bardağı kadar lor var. Bunun şu kadar miktarını bir koyuyorum ve karıştırıyorum.
Bence bu kadar lor yeterli. Şimdi şekil verme aşamasına geçeceğim. Şekil verme aşamasına geçmeden de şimdi fırınımı alt üst ayarlı yüz seksen dereceye ayarlayıp geliyorum. Evet, şimdi şekil verme aşamasına geçeceğiz. Ben bu arada dün de misafirlerime aynı poğaçadan yaptığım için fırın kağıdım da hiç fena değildi. O yüzden ziyan etmek istemedim. Aynısının üzerine yapacağım. Şu şekilde iri bir ceviz büyüklüğünde alıp elimizde yuvarlıyoruz. Şöyle bir şekil veriyorum. Siz dilerseniz yassı ya da daha farklı şekillerde yapabilirsiniz. Bundan sonrası artık nasıl arzu ederseniz o şekilde. Evet, bütün poğaçalarıma şekillerimi verdim. Bu ölçülerle toplamda yirmi adet poğaça elde ettim. Zaten kabartma tozunun etkisiyle şişecekleri için çok iri yapmadım ve birbirine çok yakınlaştırmadım ki pişme aşamasında kabarıp yapışmasınlar. Kenarları eşit çıtır çıtır kızarsın diye. Şimdi önceden sarısını ayırdığım yumurtamı şöyle karıştırıyorum. Kızarması için üzerlerine süreceğim. Evet, fırına göndermeden önceki son aşamamız üzerine çörek otu ve susamla süslemek. Dilerseniz sadece susam veya sadece çörek otu kullanabilirsiniz. Ya da ikisini karıştırıp da birlikte dökebilirsiniz. Ben şu şekilde bazılarına susam, bazılarına da çörek otu dökeceğim. Evet, yaklaşık otuz dakikada pişecek olan poğaçalarımızı önden ısıttığımız fırınımıza gönderiyoruz.
Evet, yaklaşık otuz dakika sonra fırınımdan kurabiyelerim çıktı. Gerçekten çok leziz görünüyorlar. Eğer siz de bu tarifi pratik bulup sevdiyseniz lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.